Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını dizisinden oyuncuların muhteşem yeni Instagram paylaşımları ve kamera arkası paylaşımları gelmeye devam ediyor. Dizinin oyuncularından olan Beril Pozam'dan kamera arkası muhteşem görüntüler ve Instagram paylaşımları geldi. Sevilen oyuncumuzun güzel paylaşımlarını sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Setten ve Instagram'dan muhteşem kareler paylaşan Beril Pozam'ın yeni görüntülerini sizler için getirdim. Sizler de Yalı Çapkını oyuncularının Instagram paylaşımlarını ve kamera arkası yepyeni görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.